Ben hayır bilmiyorum. Ben yedi diyorum sana göre.
Tam sen diyorsun ya Serkan diyorsun.
Senin üslubuna göre yedi diyorum. Bak senin üslubuna göre yedi diyorum.
Sen diyorsun ya
Bahadır, halkın
Ama ben
Altar diyorsun.
kararına diyemezsin
ama ben Serkan abinin
Altar diyorsun.
Bahadır.
elenmek istediğini söylüyorum.
Sen diyorsun ki Altar, Altar diyorsun, Serkan'ı yiyemez diyorsun.
Kendi söyledi istedi. Kendi istedi söyledi. Kardeşim niye dört kişi beş kişi şey yapıyorsunuz?
Halkın dediğine karşı mı çıkıyorsun Bahadır?
Serkan'ı yiyemez diyorsun. Kaan yiyemez diyorsun. Bunu böyle söylüyorsun da Buket'in Kuretülen'i yiyemeyeceğini delikanlı gibi niye söyleyemiyorsun?
Yiyemez. Kardeşim niye yemesin ya?
Bak işte sen böyle adamsın.
Niye yemesin ya? Bak ama Kuretülen ben gitmek istiyorum dedi.
Sen böyle bir adamsın. Sen böyle bir adamsın. Objektif olarak Kaan, Kaan Serkan'ı tabii ki eleyemez ama bizim desteğimizle eler.
Ben objektifim. Yahu yapmayın ya.
Eler.
Yahu yapmayın ya.
Ya bana bak sen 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 karar merci misin?
Git sen on beş kişiye bak.
Yahu yapmayın ya. Karar merciyim.
Kaan şey, Serkan gitmek istiyorum demiş.
Aynen.
Ya hadi be.
Bak ben sizin matematik, ben kimseye kimse yedi diye bir şey söylemem dostum.
Ben söylerim. Git sen,
Ben tamam.
E dedin şimdi yedi dedin ya.
git sahnenin
Hayır hayır.
Altar yedi dedin orada
üstüne bak.
Deme, demedim.
dedin. Dedin ya.
Demedim.
Altar yedi dedin ya.
Demedim.
Ya Allah Allah.
Anladın mı? Sizin matematiğinize bakılacak olursa Altar Serkan abisini onu bunu yedi diyorsanız eğer, bak sizin matematiğinizde Buket de Kuretülen'i yedi.
Yer. Yer. Altar yer. Hayır.
Bak anladın mı? Sizin matematiğinizden, sizin üslubunuzdan diyorum.
Altar yer. Şunu algılayamıyorsun. Altar Serkan'ı yer.
Yiyemez, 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 yiyemez.
Altar Serkan'ı çok rahat yer.
Bak sen eğer bunu kabul edersen başkaları da onu kabul eder.
Serkan herkes yiyor değil mi? Herkes yiyor değil mi?
Bak sen eğer onu kabul...
Bak ben zaten şunu söylüyorum.
Bana göre kimse kimseyi yiyemez kardeşim.
Zaten ben sana şunu söylüyorum.
Bana göre kimse kimseyi yiyemez.
Kaan Serkan'ı eleyemez normal şartlarda.
Bak bana göre kimse, ama sizin üslubunuza göre hani arkadaşın söylüyor diyor ya, burada doğruları olmayan kişiler gitti.
Yeni geldi çünkü.
Belki de Kuretülay'ın yanlışı çoktu.
Yanlışı çok değildi.
E neydi abi?
Ne
Kadınların arasında söylüyorum işte ben de sana.
Bak bu senin arkadaşın. Bak ben benim değil bu. Bu Altar'ın bu
Kadınların hepsini
doğruyum diye buradayım.
Kendini bitirdik.
Kurnaz.
E tamam o zaman Kuretülen de bitirdi.
Kurnaz. Hayır. Kurnaz.
O zaman ona gel. Eğer Altar Serkan abi
Kuretülen.
Sen olan
yediyse Buket de Kuretülen'i yedi.
Sen, sen Kuretülen.
Ya da Altar Kuretülen'i yedi. Kardeşim bak matematik bu.
bak yedi yedi yedi.
Bak matematik bu.
Bak sen şunu anlamıyorsun.
Ama ben yedi demem.
yedi.
Ben kimse kimseyi gönderdi demem.
yedi diyor.
Bak.
yedi diyorsun ya.
Bak şimdi altarlık bir mevzu yok.
Ya anlamadın kardeşim.
Şunu algılamıyorsun.
Bu benim fikrim değil. Ben sizin üslubunuzla düşüyorum.
Altar Kuretülen tamam.
Benim hakkımda yeni gelen bir Kaan'ı yedi duyamazsın.
Çocuk. Bak çocuk.
Ama ben diyorum ki sizin
Alt, demin Altar
Şunu
matematiğinizde.
yedi dedin ya.
anlamıyorsun.
Ya kardeşim yedi kişi çok kötü bir kelime.
Altarla Tülayn aynı grupta.
Çok saygısız bir kelime.
Altarla Kuretülayn aynı grupta.
Ben bunu diyorum.
Kurnaz.
Tamam da ama
Yedi gönderdi. Bunlar
Kurnaz.
onun onun bunun ağzıyla da
çok kötü şeyler.
Kurnaz.
söylesin.
Giden gitmiş.
Onun bunun
Bak,
Dur bırak.
ağzıyla da yine yine sen
bak kardeşim
Tamam bir saniye.
söylüyorsun yedi diye.
adam adam dakika bir
Dinlemiyor.
Boş ver.
gol bir dedi ki biz dedi aynen arkasından konuşmayacağız. Ve ben de bir arkadaş olarak dedim ki kardeşim anlamadım ben demedim ya ben demedim.
Konuşmayacaksın. Konuşuyorsun. Bak az önce açtın Kuretülayn muhabbetini. Konuşuyorsun. Kim dedi?
Tuncay dedi. Ben dedim ki Tuncay çok doğru bir hareket.
He.
Fakat zamansız bir hareket. Çünkü bu adamlar sizin giden adamlarınız için, ortadan giden adamlar için başladığı günden beri konuştular. Onlar hiçbir şey söyledi söylemedi beni ilgilenmez. Fakat giden gitmiş kardeşim. Bu Serkan abi de olur, bu Özlem Hanım da olur, Abidin abi de olur, neyse ne.
Tuncay konuşmadı mı? Konuşmadı mı? Sen bana Tuncay'ı mı savunuyorsun burada şimdi?
Daha bunun için, daha bunun için kardeşim onu yedi, bunu yedi.
He? Tuncay'ı mı savunuyorsun şimdi burada? He?
Boş verin ya.
He?
Gitti. Tamam gitti.
Yiyebilecek, yemeyecek adam diye
He?
Gitti.
bir şey yok.
He?
Sizler karşı taraf kimse kimse.
Tuncay'ı savunuyor bana burada.
Ya ben kimseyi savunmuyorum ya.
Tuncay konuşmuyor mu Kurretülayn hakkında?
Tuncay'la işe git.
Ya savunmuyorum abi.
Konuşmuyor mu?
Altar da oradaydı, Murat abi de oradaydı.
E tamam, Tuncay konuşuyor.
Ya anlamadım.
Konuşmayacağım deyip konuşuyor.
Altar da oradaydı, Murat abi de oradaydı.
Tamam konuşuyor. Tuncay konuşuyor Kurretülayn hakkında.
Ya kardeşim konuşup konuşmaması kendi terbiyesizliğidir.
E, konuşuyor.
Bak ben ne diyorum?
Konuşuyor.
Ben hepinizi, hepinizi ben kastediyorum.
Baba yalancı. Yaşından başından utan.
Gidenin arkasından konuşmamak gerekiyor.
Ne konuşuyorum ya?
Anladın?
Ben adamların yüzüne
Ben de
Yapamamışsın ki abi hiçbir şey.
söylüyorum zaten. Ne arkasından konuşacağım?
Hiçbir şey yapamamışsın.
Yahu kardeşim insanın yüzüne söylediğin şeyi arkası, ben o zaman hepinize sabahtan akşama kadar ver yansın yapayım. Her şeyi yüzünüze söylüyorum. Ama ben bir kişiye ya ben sana ya neler demiyorum ki ya.
Ne söylüyorsun yüzümüze? Ne söylüyorsun yüzümüze? İşte evet. O kadar
Yüzüne neler
<laughs>
saygısız.
demiyorum ki.
<laughs>
Ya yüzüne neler demiyorum ki.
Kendi ağzından söyledi ya.
İki saattir sen biraz anlayış gösterebilsen.
Yüzüne diyor neler söylemiyorum ki. Biliyoruz işte, saygısız bir adamsın sen.
Anladın mı? Her şeyi.
Saygısız bir adamsın.
Anladın mı?
Ağzına geleni söylüyorsun.
Söylenebilecek ben her şeyi söylüyorum.
Ağzına geleni söylüyorsun. Evet.
Ya ağzıma geldi, sen gayet iyi biliyorsun.
Ağzına geleni söylüyorsun.
Sen gayet iyi biliyorsun.
Evet. Sen böyle bir insansın işte.
Ama bu demek değil ki ben sabahtan. Kardeşim erkek adam arkadan konuşmaz.
Konuşuyorsun.
Erkek adam kişi yoksa kime, arkandan mı?
Geldiğin günden beri konuşuyorsun. Murat abi dışarı çık.
Arkandan mı?
Ben otuz altı yaşında bir adam değilim ki yalan atayım dedin. Ya adam dışarı çıktı.
Murat abi duydun mu cümlede?
He?
Murat abi duydun mu cümlede?
Evet.
Murat abi.
Bak.
Murat abiyle tartışıyorsun orada,
Dün var ya.
Bak anlamadım.
adam çıktı
Dün
Bak
arkasından söylüyor.
söylediğin şey çok yanlıştı.
dur şimdi. Murat abi adı ağzından çıktı mı?
Sen Murat abiyle tartışıyorsun zaten orada.
Bak anlamadın kardeşim, onu geç. Bak ben söylediğim lafı söyleyeceğim.
Neyi geç, neyi geç ya? Adam
Sen Murat abi adını duydun mu ağzımdan?
demedin mi?
Bak yapma Semih.
Sen Murat abiyle konuşuyorsun zaten sen
Bahadır.
Hayır.
orada.
Murat abiyle tartıştık.
Murat yan çizdi demek ne demek?
Murat abi çıktı. Ya bir dakika dur bir kardeşim.
Yan çizdi ne demek?
İki kişi mi konuşacaksınız, tek kişi mi? Murat abi çıktı.
Ee,
Murat abi çıktıktan sonra dediğim kelime şudur abi. Ben otuz sekiz yaşındaki bir adam değilim ki yalan söyleyeyim. Demedi mi böyle?
sekiz yaşındaki adam.
Kardeşim adama ben yalan söyledi diyorum. Ama Murat abi kafe grubunun brunch için gelenler için kabul etmiyor.
Yan
Eğer doğruysa bak dinle kardeşim, alakası yok.
Demek ki Murat abinin arkasından konuşuyorsun orada.
Eğer doğruysa doğruysa Murat abi üstüne alınmalı.
Alakası yok diyor.
Eğer size göre öyle bir şey söylemediyseniz alınmayın abi. Niye alınıyorsunuz?
Konu o değil be çocuk.
Ya alınmıyoruz
Çocuk konu o değil.
Anladın mı?
ya. Biz niye alalım ya?
Niye alınıyorsunuz abi?
Adamla tartışıyorsun sen.
Ben burada otuz sekiz diye dememiş, kırk beş demiş olabilirim.
Sen adamla tartışıyorsun.
Sizin gibi ima eder gibi bazı arkadaşlar var.
Çocuk. Çocuk adamla tartışıyorsun.
Arkadan işte yalan.
Adam dışarı çıkıyor, arkasından konuşuyorsun.
Kardeşim geçin o işi. Geçin. Ben arkadan konuşmam.
Konuş söylüyorum işte, örnek veriyorum, örnek veriyorum.
Ben arkadan konuşmam.
Konuşursun konuşursun.
Siz ama ben sizi yakalarım.
Örnek veriyorum, örnek veriyorum.
Bak ben arkadan konuşmam ama sizi yakalarım.
Örnek veriyorum. Dümenci.
Senin altından dinliyorsun.
Bak ben arkadan konuşmam.
Dümenci.
Senin altından dinliyorsun.
Sizin arkadan ben mi dinliyorum?
Dümenci.
Evet.
Ben mi dinliyorum? Yahu arkadaşım
Dümenci.
Geldi, duyum geldi, duyum geldi, duyum geldi.
adamlar orada. Madem ben dinliyorduysam Madem ben ya
Duyum geldi.
Bir parça da sen İnci'ye benziyorsun ha.
zaten çok küçük bir yer ve bir o kadar her şey duyulabiliyor.
Sen İnci'ye benziyorsun ha biraz da. Sen
Görülmüş, görülmüş, görülmüş.
Madem ben dinliyorduysam, madem siz orada, tamam ben dinliyorduysam, tamam mı?
Senin altından dinlemişsin. Kulak, kulak böyle yapmış. Ha?
Siz öyle görüyorsanız, siz orada dedikodu yaptığınızı, ya misafirin söylediğine çok fazla takılmamak gerekiyor arkadaşım.
Biz görmedik, misafirler söyledi ya. Niye takılmamak gerekiyor ya?
niye? Niye?
Ben bir şey söylüyorum.
Niye aldırmayalım halk onlar?
Ama bak dinlemiyorsun.
Tamam dinliyorum, hadi söyle.
Madem ben dinliyorduysam siz dedikodu mu yapıyordunuz?
Everi çevir, gevirme. Ne dedikodusu ya?
E kardeşim neyi dinliyordum o zaman?
İşte neyi dinliyorsun sana sor.
Neyin dedikodusu?
Yahu yapmayın ya.
Neyin dedikodusu? Dinliyorsun işte.
Yahu
İnek,
Neyin dedikodusu
yapmayın ya.
inekleri mi
ya?
Ya yapmayın ya.
dinliyorsun, tavukları mı dinliyorsun? Neyi dinliyorsun?
Kardeşim biraz delikanlı olun.
Böyle bak bak bak. Bak bak.
İnekleri mi dinliyorsun, tavukları mı dinliyorsun?
Biraz delikanlı olun yapın. Madem siz o gün dedikodu yapmıyorduysanız dün Semih sabahlık yataktaki giymiş olduğu kıyafetlerle ahıra gitti.
Öyle yapmışsın. Öyle yap. Heh.
Bugün de ahıra gitti. Bugün niye konuşmadınız?
Neyi konuşmadık?
Serkan'ı, Tuncay'ı, Meral'i, Harun'u, Buket'i, Selin'i, Bahadır'ı niye konuşmadınız?
Hala kıyafet dedin sen şimdi. Dur dur. Kıyafet konusu ne onu anlamadım. Kıyafet diyorsun, bir şey söylüyorsun.
Çünkü o gün kardeşim alalen ulu orta dedikodu yapıyordunuz.
Kıyafet diyorsun, bir şey diyorsun. Dur dur, kıyafet ne kıyafet?
Ben de orada yakaladım. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Kıyafet ne? Tepeli güvercin.
Yakaladım abi. Üç aşağı beş yukarı.
Tepeli
Röntgenci
Ha sen
güvercin.
seni.
dersin ki o dedikodu değildi.
Röntgen.
Tepeli güvercin.
Bak adam zaten demiyor ki kardeşim ben dedikodu yapmadım.
Tepeli güvercin.
O giden için bir konuşmaydı.
Tamam anlaşıldı bu.
Hayır kardeşim, erkek adam dedikodu yapmaz.
Bunu muhatap alıyoruz ya bak. Bunu muhatap alıyoruz ya bak.
Erkek adam yüzüne
Erkek adam da dinlemez.
Abi,
Dinlemez,
söylüyor, omzunu
abi bunu muhatap
dinlemez.
yapıyor diye öyle bir şey yok.
alıyoruz ya.
Erkek adam da dinlemez.
Kafasında kuruyor, kuruyor,
Biz
Ancak böyle
kuruyor,
söylemiyoruz.
kardeşim.
kuruyor. Bir şeyler söylüyor.
İşine geldiğinde konuşur, işinize gelmediğinde kaçarsınız.
Diyor ki kıyafet diyor, bilmem ne diyor. Ne kıyafet diyorum, hiç orada değil, konuşuyor hala.
Abi kusura bakmayın canım ne olur.
Şöyle olmuş, böyle olmuş. Kafada kuruyor, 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 oynuyor. Şimdi diyor ki diyelim televizyon yayını bir saat mi? Ee, beş dakika diyor böyle girsem diyor televizyon yayınına diyor.
Ne olduğunu bilemiyorum.
Bir de
Bak saygıdan <coughs> kaç yaşındaki adama Murat yan çizdi.
Ha.
Ne demek abi? Niye yan çizdi? Yan çizdi? Söylenen bir şey başka bir şey. Ya ne kadar saçma adam ya.
İşte ben söylüyorum televizyon yayını diyor, şimdi bu adam bir saat mi diyor.
Bak tellerin altından dinlemiş.
Tabii tabii bana söylediler. Dediler kulağa böyle.
Halka yalancı diyor. Her şeyi aldırmayın diyor.
Halbuki bak o gün Altar buradaydı bak ha.
ya
Buradakilere yalancı diyor.
Altar ben sana girdiğimde dedim ki o orada olduğunu biliyordu zaten.
girdiğimde söyledim. Biliyorduk orada olduğunu ha.
Ona rağmen biz tamam
Arkada Bahadır vardı dedi.
Röntgenci ya.
dedikodu yapmıyoruz orada biz.
Röntgenci ya.
Biz bunu deniyorduk bakalım.
İnsanların diyor, insanların söylediğine pek takılmamak lazım diyor.
O niye gidiyor, bu niye gidiyor?
Bu ne demek ya? Hayır, misafirlerin söylene pek takılsın diyor.
İnsanların pek takılmamak lazım he.
Sen insanların dediklerine önem vermiyor musun?
Kurnaz. Kurnaz.
Bak uzaktan atışma.
Kurnaz.
Yakına da geliriz. Ne fark eder?
Uzaktan atışma.
Senin ne?
Kurnaz.
Hadi, hadi yürü bakalım.
Gön yok, Gönye'yle alakalı bir durum değil.
Korkumuz var zannediyor ya.
Şimdi ben bu kadar
Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız.
Gidiyor maymun köprüsü.
Geleceksin baştan Serkan'dan özür dileyeceksin. Ondan sonra bizden diyeceksin ki affedin beni sizin.
Bak abi Tuncay yine pasif oldu. Köprü gidiyor, dilini ağzını açamadı.
Ha.
Ne?
Gidiyor Tuncay maymun köprüsü.
Bak köprü gidiyor hala pasif izleyen Tuncay oradan izliyor.
Abi bir şey diyeceğim bak. Konu nedir biliyor musun?
Demesi lazım ki yıkmayın.
Ya Tuncay böyle adam ha, böyle adam, böyle adam.
Burada biz Serkan'a kaç sefer söyledik?
Tuncay adam.
Geldiler arsanın ortasına böyle bir şey koydular Serkan dedik.
Tuncay.
Bak bugün bir şey yaparız oraya.
Böyle adam.
Hiçbir işe yaramıyor. Hani sök hani.
Adam dedi ki hayır hayır inatlaştı. Hayır hayır inatlaştı. Halbuki biz de onu söküp atabilirdik oradan. Ne yapacak Serkan Efendi?
Evet.
Ama biz saygı duyuyoruz.
Ama saygı duyduk.
Saygıdan.
Adam onu oraya koymuş ama o inatlaştı bizimle.
Adamın gözü var orada ya.
Ne oldu? Adam var ya bize o kadar Serkan hırs yapmış ki.
Yönetmesine hemen fırsat.
Bu adam ondan diyor ki saldıracak ya, bizi rahatsız edecek ya.
Gözü var adamın orada. Gözü tabii.
Serkan al al kardeşim al.
Semih adamın gözü var orada.
Anladın mı Serkan?
Daha Serkan gider gitmez hemen işlemlere başladı.
Yani Serkan çok yanlış. Ya biz haksa haktır abi.
Diyecek ki Serkan'ın şeylerinin yerine geçtim.
Haksa haktır. Bak Türkan abla nasıl kafaya çökeceğim dedi.
Burası benim.
Ben ona da yapma dedim, anladın mı?
Duydun sen onu?
O adamlar çünkü oraya koymuş abi. Haksız bir şekilde kafana rağmen oraya böyle kafalarına göre her yeri kapatmana rağmen adamlar oraya yapmışlar yani. Sen nasıl benim burası orası benim burası?
Peki bireyselse Selin'in orada işini?
Olmaz abi, olmaz. Nerede ben de bilmiyorum.
Ya senin sen ne bakıyorsun? Senin var ya her senin var ya.
Ya bize ne ya, Altar bireyselmiş, grupmuş.
Saçmalığın önünde gideni ya senin.
Bunlar işte yalan dolan dinliyoruz devamlı.
Tuncay yine pasifize oldu. Kardeşim durun, o arkadaşın projesi.
Orada niye geliyor biliyor musun araya?
Yok yok.
Araya gelmesi buradan bizi dinleyecek ya geceleri. Geceleri dinleyecek ya.
Adam röntgenci ya.
Şş, kardeşim ben. O, o geceleri görebilecek mi sence acaba ya? Konuş.
Eleme yaklaşıyor.
Bunu konuşuruz.
Vallahi abi bu alt alt takımın oyları çok değişir. Alt takım. Bahadır'ın durumu kritikte, Selin'in durumu çok mu iyi?
Tamam ee, ona mı ona mı yazacaklar?
Kimse de yazmayacak onu.
E, Selin'i kim yazar burada?
Abi senin etkisiz eleman olduğu için. Şimdi kimse ellemez.
Tamam, kim yazar Selin'i burada?
Aa, değil mi? Altar.
Selin'i kimse yazmaz.